Ne haber millet? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır video atmıyordum. Yaklaşık bir hafta falan oldu sanırım. O yüzden bugün farklı bir şey deneyeceğiz. 8 büyülü desteğiyle maç kazanmaya çalışacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Hemen maçlara geçelim. İlk rakibimizi bulduk. Rakip nereli emin değilim. Çok garip karakterler var. Hem klanında hem isminde. Şimdi maça nasıl başlanır hiçbir fikrim yok. Tamam, güzel oldu bu. Soldan ani bir atak gelirse hem barbar varilimiz hem de tomruğumuz var. Bir şey gelmeyecek sanırım. Onu tutalım. Şimdi tek atak şansımız, yani taktiğimiz mezarlık artı dondurma olabilir. Bir de sona az kalırsa roketle bir şeyler yapabiliriz. Bir şey atabilir diye dondurmadan önce bekliyorum. Ama sanırım atmayacak. Biraz daha erken dondurabilirdik aslında. Ama yine de iyi hasar verdik. Şimdi şöyle bir problemimiz var. Kulemize tam canlı golem geliyor ve önüne elektro dev attı rakip. Nasıl savunacağız hiçbir fikrim yok. Şöyle bir şey deneyelim. Hadi. Yine beklediğimden iyi savunduk. Kule hayatta kalacak gibi. Tamam, güzel, iksiri az. Şimdi atağa çıkabiliriz. Şöyle bir mezarlık. Donduralım. Ve o kuleyi aldık. Bu arada rakibin destesi de çok garip. Agresif bir Pekka. Ne yapsak? Orayı salacağım. Yapacak bir şey yok. Hiçbir türlü savunamayacaktık zaten. Onun yerine ana kulemiz ve kulemize yavaşlatalım onu. Evet, rakip bir hata daha çıkıyor. İkinci kule almamız biraz daha zor olabilir. Evet, yine muhteşem bir atak. Sanırım o da ağır, yani oyundaki en ağır destelerle maç kazanmaya çalışıyor. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Yani troll deste olmasına rağmen bana karşı çok etkili. Hem golem hem elektrodev. Bir şey yapamıyorum. Hasarda gerideyiz. Tamam, iksiri az. Hemen şöyle bir şey deneyelim.
Donduralım onları. Bu arada iki tane mezarlık efsane iş yapıyormuş. Güzel. Savunmamız lazım. Şöyle bir paket. Bir tane daha. Çok iyi. Şimdi bir mezarlık. Bir de dondurma. İşi bitirecektir. Evet. Muhteşem bir golem. Ve maçı kazandık. İkinci maçtayız. İlk maç fena geçmemişti. Rakibin destesi birazcık troll olmasına rağmen bizim destemize karşı iş yapabilirdi. Ama yine de iki tane paket ve roket bizi çok iyi kurtardı. Bu adam sanırım aynen klasik logbait oynuyor. Şu arkadan başladım. Varil hazır. Fena gitmiyoruz. Bakalım normal bir desteğe karşı iş yapabilecek mi bu deste? Şu erken bir atak denedim. Güzel. Kulenin canı 2000'e kadar düştü. Onu çekelim. Buraya dikkat. Sıkıntı yok. Tamam. Kulelerin canı eşitlendi. 2500, 2500. Hala öndeyiz. Bu arada yine pass royale ödüllü turnuvamız olacak. 3 tane pass royale de atacağız. Yine Discord'da özel olacak. Eğer siz de katılmak istiyorsanız açıklamadaki linkten Discord'a katılabilirsiniz. Şimdiden haber vereyim dedim. Muhtemelen haftaya veya 2 hafta içinde yaparız. Ve bir şey daha demek istiyorum. Discord chatine lütfen SA ve AS'den başka bir şey yazın. Çünkü gelen geçen SA yazıyor ve Muhittin diye bir bot var, o cevap veriyor. Başka hiçbir şey dönmüyor chatte. Herhangi bir şey hakkında konuşabilirsiniz. Rahat olun. Sonuçta anonimsiniz. Eğer böyle bir şüpheniz varsa bile. Her neyse, güzel savunduk. 2x'e girdik. Artık ataklarımız daha rahat olacaktır. Tamam. Hadi iskeletler. Güzel. Hasarda yine öne geçtik. Prenses gelebilir. Tamam.
Aman dikkat. <laughs> Bayağı kötü yere attı ama biz de güzel tutturduk. Yine bir dondurma. Hadi Larry. Çok iyi. Kulenin canı 1300'e kadar düştü. <laughs> Aklı sıra fıçıyı saklayacak. Evet, hiçbir işe yaramadı. Şöyle bir mezarlık. Donduralım. Orayı da tutalım. Kulenin canı 800. Fıçıdan fake yemediğimiz sürece sıkıntı yok. Yine çok iyi tuttuk. Çok iyi. Ve evet, yeterli olacak sanırım. Ve maçı kazandık. Normal bir desteğe karşı bu desteğiyle maç kazandık. Evet, sonraki rakibimiz Plex. Havalı bir isim. Beğendim. Neden olmasın, değil mi? Çünkü bayağı sıkıntı oluşturacaktı. Mezarlık atamayacaktık. Roket iyi bir hamleydi bence. Arkadan bir şey atarsa direkt mezarlıkla gireceğim. Atmayacak sanırım. Şöyle bir şey deneyelim. Aslında güzel fikir ama dondurmamız olduğunu bilmiyordu. Ne? <laughs> Roket mi? Evet, şu an maçı kaybetti diyebilirim. Eğer çok iyi bir atağı yoksa bize karşı. İlk defa görüyorum. Gerçekten mezarlığı roketle savunmaya çalıştı adam. Diyecek bir şey bulamıyorum. O kuleyi erkenden almayacağım. Çünkü ana kuleyi açarsak mezarlıkta diğer kuleyi almamız daha da zor olabilir. Tamam, şöyle güzel bir roket şansımız oldu. Bayağı vuruyormuş aslında, 538. <laughs> Evet, kulağımız çınlayacak, yapacak bir şey yok. Kulenin canını 2000'e düşürdük sadece roket atarak ve iksir zararına bile girmedik neredeyse. Herhalde artık rakip roketin nasıl doğru kullanılacağını öğrenmiştir. Arkadan dev iskeletle başladı. Bunu nasıl savunacağız?
Şöyle bir şey deneyelim. Mezarlıkta dikkatini dağıtacağım. Eğer arkasına bir şey atarsa da <clears throat> tamam. Büyümüş de çift taraflı baskı öğrenmiş. Ama hala roketin nasıl atılacağını bilmiyor. Donduralım. İki tane barbar varili. Temiz savunma. X yayında tutacaktır orası. Güzel bir roket şansı. Temiz. Defansa yatacağım. Mezarlığın savunamayacağı bir şey yoktur herhalde şu an. Bir de iki tane atarsak. Dünyanın en iyi savunması. Bir de donduralım. Bir de paket. Yani kaymak gibi savunduk. Ve maçı kazandık. Aslında beklediğimden daha kolay oldu. Defansta iki tane paket veya roket. Atakta da mezarlık dondurma çok iyi iş yapıyor. Ama tabii ki de iyi bir oyuncuya karşı 8 büyülü desteğiyle hiçbir şey yapamazsınız. Her neyse, bence zevkli videoydu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Pass Royale ödüllü turnuva için de hala Discord'da yoksanız açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi veya beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. O zaman bugünlük benden bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.